Herkese merhabalar, ben Sudem. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yine sizinle bir maratonla beraberiz. Bu sefer istenen maraton Gökçen'di. Gökçen hatırladığınız üzere Ekim ayı T B R listemde olan bir kitaptı ve ben bunu aslında okumaya başladım. Fakat fazla okumadım. Sayfa kırk sekize geldim. Daha bugün başladım. Başlayalı bir iki saat olmuş olması gerekiyor. Aralıklı okuduğum için de fazla ilerleyemedim. Bir yorum gördüm. Gökçen kitabının benden maratonu istenmişti. Ben de dedim ki neden olmasın, o zaman maratonunu çekeyim ve bunu da kanalımda yayınlayayım. Aynı zamanda videoyla herkes bana eşlik etmiş olsun. kırk sekizinci sayfadayım ve bugünkü planım sayfa yüz otuza, yani altıncı bölüme kadar gelmek. beş bölüm okumayı planlıyorum. Eğer ki arada böyle çok sevdiğim diyalog olursa güncellerim. Fakat onun dışında sayfa yüz otuza geldiğim zaman size güncellemeyi planlıyorum. Öncelikle çok sevdiğim bir alıntı, tam da altını çizmiştim. Onu okuyacağım ve daha sonrasında. Kızımız yani Gökçen Murat Han'a diyor ki gözüme cin kaçmış. Ee, ben bunu istemiyorum. Gözümde lütfen cini çıkar diyor. Cin öcüdür diyor, kötüdür diyor. Ee, ve bunun için ağlamaya başlıyor. Ve Murat Han da senin gözlerin Atatürk gibi diyor. Gökçen de diyor ki Atatürk gibi mi? O da diyor ki evet Atatürk, onun gözleri de seninkiler gibi mavi. Ve Gökçen'in çok sevdiğim bir cümlesi oldu. O zaman ben artık ağlamayayım. Ben ağlarsam Atatürk de ağlar, değil mi? Böyle o kadar böyle yani Türk damarım kabardı. Yani bunu okudum ve altını çizdiğim ilk diyalog burası oldu. O kadar güzel bir diyalogtu ki, o kadar hoşuma gitti ki. Şimdi devam ediyorum. Bakalım, eğer ki tekrar böyle hoş diyaloglar olursa güncellerim. Şimdilik görüşmek üzere. Işık birazcık kötü olabilir ama ben sayfa yüz otuza, ay ters tuttum. Sayfa yüz otuza geldim. Şu ana kadar çok eğlendim. Şurada postitlerim de var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çok eğlenceli sahneler geçti. Çok güzel ilerledi. Beni hiç sıkan bir yer olmadı. Aslında yazıları böyle çok dip dibe ve çok küçük. Yani ilk baktığım zaman gözümü korkutan bir yazı tipiydi. Ama daha sonrasında okumaya başladıkça aktı gitti ve çok rahatlıkla okudum. Gözümü korkuttuğu kadar da asla yokmuş. Çok akıcı, çok eğlenceli ilerliyor. Tim'in kesinlikle sohbeti çok güzel. Barut timine bayıldım. Aynı zamanda Gökçen'in bu atışmaları, Murat Han'la atışmaları beni çok eğlendiriyor. Bazı yerlerde kahkahayla güldüm. Bazı yerlerde ise özellikle Gökçen'in babasıyla ilgili düşüncelerini okurken içim burkuldu benim de.
Çok güzel bir şekilde ilerliyor şu anda. Hiçbir problemimiz yok. Eleştirebileceğim hiçbir nokta yok. Sadece bazı anlarda böyle nasıl desem çok keskin geçişler oldu. Şöyle, bölüm başladıktan sonrasında ilerliyor ilerliyor böyle duygularını anlatıyor, geçmiş anıları anlatıyor falan, böyle anlatmaya devam ediyor. Babasıyla ilgili düşüncelerini anlatıyor. Sonra hop bir anda Gökçen eğlenceli anına bürünüyor. Hani diyorum ki bu geçişi nasıl sağlayabiliyorsun? Hani normal bir insan olarak düşünüyorum tabii ki. Ee, bir kitap karakteri olarak düşünemiyorum ama bu noktayı birazcık hala alışamadım. Geçişi kendim yapamadım. Yani o duygu geçişini kendim de ayarlayamadım. Babasını üzülüyorken bir anda eğlenceye geçemiyorum. Ama onun dışında hala çok güzel ilerliyor. Hala çok iyi ilerliyor. Özellikle e, Zülfikar'dı sanırım. Barbaros'un arabasına karşı Zülfikar'ın söylediği cümleler ve o diyaloglarda özellikle şu ana kadar çok kahkahayla güldüm. Çok eğlenceliydi. Gökçen'in o horozdan kaçma sahnesiyle çok eğlendim. Bu arada hiçbir şekilde şu an spoiler vermiyorum tam olarak. Yani olan olayları pek anlatmıyorum ama e, güzel bir şekilde ilerliyor. Bakalım devamında neler olacak. Evet, ben sayfa iki yüze geldim. Bugün ikinci gün, kitaba başladığımdan itibaren ikinci gün okula gittim geldim. Çok fazla süre kaybettiğim için fazla okuyamadım. Aynı zamanda kitabın e, yazımı güzel, akıcı olmasına rağmen sayfalarında yazılar çok küçük ve sayfa içerisinde çok fazla yazı sığdırmışlar ve bölüm çok uzun. Bu sebeple birazcık yavaş okuyorum. Çünkü ben uzun bölüm okuduğum zaman okuma hızım yavaşlıyor ister istemez. Biraz o sebeple yavaş okudum ama sayfa iki yüze gelmeyi başardım. Bugün sayfa üç yüze kadar gelmeyi planlıyorum. Yani gelebileceğimi de düşünüyorum. Aynı zamanda ben normalde klasik kitaplar harici ve böyle bana gerçekten bir şey katacağına inandığım kitaplar harici, yani Wattpad kitaplarına daha doğrusu sadece eğlenmek için okurum ve post-it yapıştırmam. Geri dönüp okuyacağımı pek düşünmem çünkü. Ama buna görüyor musunuz bilmiyorum ama post-it yapıştırdım. Çünkü o kadar fazla kahkaha attığım bölüm vardı ki hani o bölümleri gerçekten geri dönüp okurum. Ben bir kitapta kolay kolay kahkaha atıp da okuyabilecek bir insan değilim. Çok eğlenceli bir kitap olarak ilerliyor. Umarım kötü şeyler yaşanmaz. Ee, ve bu mutluluk da sonuna kadar devam eder. Bakalım, göreceğiz. Şimdi ben okumaya geri dönüyorum. Sayfa üç yüze kadar geleceğim dediğim gibi. Zaten sayfa üç yüze geldiğimde kitabın yarısını geçmiş oluyorum. Bir yüz sayfa okumayı planlıyorum bugün. Umarım daha da fazla okurum ama bakacağız duruma göre. Ders çalışmaya bugün ara vereceğim. Yarın ders tekrarı yapacağım. Bugünlük bu şekilde ilerleyelim diyorum. Şimdilik görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben dün kitaptan sadece iki sayfa okudum akşam. Yani o videoyu çektikten sonra sadece iki sayfa okudum ve uyudum. Gerçekten erkenden uyudum. Zaten erken uyuyorum da dokuz buçuk gibi uyuyorum. Daha da erken uyudum. Neyse, konumuz bu değil şu an. Ben sabah da okumadım. Ama akşam, yani akşam değil daha doğrusu, dersim kaçta? Bir buçukta bitiyor. Ufak bir işim var, geleceğim. üç dört gibi evde olurum büyük ihtimalle. O saatten itibaren bugün tamamen bunu okuyacağım. Çünkü yarından itibaren ders çalışmam lazım.
Sayfa üç yüz kırk ikideyim. Çok üzüldüm. Yani o Gökçen'in o masumlukla annesinin isteğini gerçekleştirme çabasına ve yaşadığı acıyla e, baş etme isteğine, uğraşına çok üzüldüm. Tek başına yaptığı şeylere çok üzüldüm gerçekten. Biraz ağladım. Biraz etkisindeyim ama iyiyim. Devam ediyorum.
Banyo yapmıştım. Kitap okumaya geçtim şöyle. Sayfa üç yüz doksan sekizdeyim ve çok üzülüyorum. Yani babalarına son bir kez sarılamıyorlar ve Murathan Gökçen için hani şey yapmıyor bile. E, ağlamıyor bile. Bir duygulandım. Bakalım, devam edeceğim şimdi.
Selamlar. Çok farklı bir arka plandayım. Farkındayım. Işık da birazcık kötü ama bunu ayarlayamadım. Ben Gökçen kitabını bitirdim. Hatta bitireli iki hafta falan oldu. Ama ben son kısmının videosunu çekmeyi unuttum. <laughs> Ee, özür dilerim bunun için. Şimdi şöyle, ben hemen kitabın kendimle ilgili düşüncelerinden bahsedeyim size. Kitap benim için bölümleri çok uzun olan ve yazıları çok küçük olduğu için okunması gerekenden daha yavaş okunan bir kitaptı. Bu sebeple hakkını tam olarak verebildim mi konusu birazcık muamma. Ama kitabın yazım dili bir noktada da akıcıydı ve kitapta eğlendiğim çok fazla sahne oldu. Çok fazla yerde eğlendim, çok fazla yerde kahkaha attım, güldüm, ağladığım oldu. Bana her duyguyu yaşattı bu kitap. Benim ilk okuduğum asker kurgusu bu oldu ama fazla olayın olduğu bir kitap değildi. Bu kitapta daha çok biz Gökçen ve Murat Han'dı galiba. Gökçen ve Murat Han'la e, tanışmasını, tekrardan e, bir araya gelme süreçlerine ve adapte süreçlerini okuduk. Bu sebeple fazla olay yoktu. Serinin ilerleyen kitaplarında olayların olacağını düşünüyorum ama benim için ilk okuduğum asker kurguya göre gayet de akıcı ve güzel, eğlendiğim bir kurgu oldu. Yani ben asker kurgu dendiği zaman daha çok duygusal bir kurgu beklerdim. Bu konuda beni yanılttı ve güzeldi. Şimdi şöyle kitabımızın konusundan kısaca bahsedeyim. Gökçen diye bir karakterimiz ve Murathan diye bir erkek karakterimiz var. Bu iki karakterimiz yıllar öncesinde çocukluklarında birbirleriyle e, vakit geçirirlermiş, birbirleriyle E, eğlenirlermiş, en yakın arkadaşlarmış. Ama daha sonrasında, ki bunların çocuklukları da çok tatlıydı. E, babalarının iki, ikisinin de babasının şehit düşmesinden sonrasında ikisi de farklı illere gitmişler, memleketlerine dönmüşler ve bir daha da yıllar boyunca bir araya gelmemişler. Yıllar yıllar sonrasında Gökçen bir doktor olarak, Murat Han da bir e, bordo bereli asker olarak çalışırken Gökçen tayinini e, Murat Han'ın olduğu ile istemiş ve bu şekilde de tekrardan bir araya geldiler ve e, birbirleriyle tekrar adapte olma süreçlerine, çocukluklarından gelen kırgınlıkları, travmaları tekrardan gün yüzüne çıkmasına, bunlarla baş etmelerine, aynı zamanda da çocukluk duygularının artık yetişkin duygularına büründüğünü ve arkadaşlıktan da öte şeyler hissettiklerini fark ettiklerini okuyoruz bu kitapta. Yani birbirlerine karşı duyguları var ama bunları reddediyorlar ne yazık ki. Biz bu kitapta bu süreci okuduk. Şimdi ilerleyen kitapta, bir sonraki kitapta ne olacak bilmiyorum ama bu kitabın konusu bu şekildeydi. Hiçbir şekilde spoiler vermedim zaten. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Bundan önce çektiğim sahnelerde de daha çok böyle tepkilerime kısa kısa değindim. Zaten büyük ihtimalle bu maraton videosu da kısa bir maraton videosu olacak. Çünkü maraton videolarına hala adapte olamadım. Ee, bunun için de özür dilerim ama yavaş yavaş adapte olmaya çalışacağım. Vakit buldukça çekmeye çalışacağım. Ee, doya doya okuyabildiğim zamanlarda size maratonlar çekmeye ve istediğiniz kitapları da öncelik yapmaya çalışacağım. Bu sebeple istediğiniz kitap olursa da lütfen yorumlara yazın. Bu kitapla ilgili düşüncelerim bu şekildeydi. Ben ilk kitap için beş üzerinden üç buçuk dört verdim. Eğlendiğim ama daha güzel, daha aksiyonlu olabilecek bir kitaptı benim için. Ama başlangıç kitabı olarak hiç de kötü değildi. Ortalamanın üstü bir kitaptı benim için ama beşlik diyemeyeceğim. Ee, videom bu şekildeydi. Bu maratonum da bu şekilde olsun. Daha güzel, daha eğlenceli, daha dolu dolu maratonlarda görüşmek üzere. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere tekrardan. Bu arada lütfen iki video veya üç video öncesinde olan çekilişime de katılmayı unutmayın. beş yüz abone olana kadar çekilişim devam ediyor. Kanalıma da sizi bekliyorum. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi ki kanalımdasınız. İyi ki benimle tanıştınız ve iyi ki bana destek oldunuz. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmeyi unutmayalım.